Doğurmuşlar da.
Aa, yorulmuşum bugün. Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah 4 gibi balığa çıktık. Yeni geldik. Bir de bugün bir sürpriz var. İzmir'den İstanbul'a geçen takipçilerimizden Kadir arkadaşımız bizi ziyarete gelmiş.
Merhabalar.
Geçiyordum uğradım diyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan abim, merak ettim. Komutanımı merak ettim. Ziyarete geldim. Öyle.
Evet.
Şimdi bugün biz fazla balık tutamadık. Birileri şimdi oradan gülüyordur. Fazla balık tutamadık. Sen balık tutmadan gelmezsin diyordur bazıları ama hakikaten beklediğimiz kadar balık yoktu bugün.
Çomak çomak.
Yalnız size bugün bir balık tanıtacağım. Köpek balığı yakaladık bugün. Onu da livara koydum. Size göstereceğim. Balık yakalarken video çekemedik. Şimdi onu hem size göstereceğim hem de kendi dünyasına geri göndereceğiz. Bu köpek balığı şimdi büyük demeyin, büyük sanmayın. Yani büyük değil, küçük köpek balığı yavrusu, köpek balığı familyasından gelen bir cins ama biz ona burada kıvrak diyoruz. Derisi zımpara gibi rahatsız ediyor. Şimdi ben onu livardan çıkarayım, onu da size göstereyim. Ondan sonra da birlikte denize bırakalım. Ondan sonra da size bir takımın, yemli takımın furdöndülerinin nasıl bağlandığını göstereceğim.
Balıkları seyret, balıklar burada.
Bakalım.
Gördüm. Kefal çok var.
Şu köpek balığını alayım önce size.
Köpekler var, sevgili benim göbekliğe geçti. Böyle bir akşam.
Kefal
Bir akşamdan tutarız büyük ihtimalle. Yılan balığı tutsak
Yılan balığı.
En çok sevdiğim balık yılan balığı. Bayılıyorum yılan balığı.
Bu şöyle, biraz size bunu yakından da göstereyim.
Ondan sonra bir kalkmıyor. Evet, şu an. İstanbul'da gitar çokmuş.
Valla İstanbul'da
Kendi dünyasından aldık, size göstermek için çıkardık ama şimdi onu salayım.
Airport limanına giriyorum. Airport limanında atıyoruz.
Hep birlikte kendi dünyasında yaşamaya devam etsin.
Atabiliyoruz. Limanında şeyde izin vermiyorlar. O.
Arkadaşlarla konuşuyorum da ne kadar yem o kadar lüfer diyorlar İstanbul'da şu an. 4-5 gündür diyorlar.
Burada başlar. Çıkıyor şimdi 2-3 tane de.
O dünyasına geri döndü. Ben de size hani tüyo verecektim ya. O tüyoyu vereyim. Yemli takımlarınızı bağlarken arada bazen üçlü fırdöndü kullananlar var. Bakın o üçlü fırdöndüleri şöyle yakından göstereyim size. Kendiniz bağlayacaksınız.
Ben ne yapmışım?
Bir fırdöndü buraya, bir fırdöndü buraya. Araya iki tane boncuk koyup araya fırdöndü ve köstek. Bu takımı kullanırsanız köstek bedene dolaşmaz ve daha çok verim alırsınız. Ha bak ben bunu size söylüyorum, sakın siz kimseye söylemeyin. Kimseye de göstermeyin. Herkes bilir, bütün balıkları tutarsa size balık kalmaz.
Bazen teknede oturuyoruz, balık her zaman tutuyoruz işte. Şimdi yiyoruz.
Bugün biraz yoruldum. Bu kadar yeter.
Benim kazığım var bacada.
Fazla uzun video çekmeyi de sevmiyorum. Uzun oldu mu bir sürü konuşmalar giriyor araya. Bu kadar yeter.
Ayaklarımı suya
Hepinize rast gelsin.
derinden sonra birkaç tane de ekmek atayım.
Olup olmadığını
Aha bir hortum ayaklarımı aldım.
bakacağız bakalım.